Bir sabah uyandığını hayal et ama bu sabah diğerlerinden çok farklı. Gözlerini açtığında artık herkesin ruhunun görünür olduğunu fark ediyorsun. İnsanlar artık sadece bedenleriyle değil, taşıdıkları o saf enerjiyle de ortada. Kiminin etrafında sıcak, parlak bir ışık halesi, kiminin üzerinde ise soğuk, karanlık gölgeler dolaşıyor ve o an anlıyorsun, dünya aslında hiç de göründüğü gibi değilmiş. Çünkü gerçek yüzler bugüne kadar hep görünmez olanmış. İlk anda büyüleniyorsun. Renkler, ışıklar, titreşimler, birbirine karışan auralar adeta görsel bir şölen sunuyor. Ama bu büyü çok uzun sürmüyor. Kısa sürede fark ediyorsun ki bazı ruhlara bakmak büyük bir cesaret istiyor. Kimi pırıl pırıl parlıyor ama dokunsan buz kesecek kadar soğuk, kimi ise karanlıklar içinde ama yanında durduğunda içini ısıtan bir sıcaklığı var. Ve o an anlıyorsun, birini gerçekten tanımak yüzüne değil, ruhuna bakmayı gerektiriyormuş. Kalabalıklar artık eskisi gibi değil. Sokakta yürürken karşılaştığın her ruhun kendi hikayesini görüyorsun. Bazıları sönmek üzere olan bir mum gibi titriyor, bazıları ise kutup yıldızı gibi yol gösteren bir parıltıya sahip. Ama çoğu, çoğu gri. Ne tam iyi, ne tam kötü. Sadece yorgun. Yılların ağırlığı omuzlarına değil, ruhlarına çökmüş. Bazı ruhlar o kadar ağır ki, yanından geçerken enerjisi adeta bedenini eziyor. Kırgınlık, öfke, pişmanlık. Hepsi birer renge, birer şekle bürünmüş. Artık kimse kolay kolay iyiyim diyemiyor. Çünkü her duygu, ruhun üzerinde saklanamaz bir leke gibi duruyor. Kimin ruhu sessizce ağlarken, yüzü sahte bir gülümsemeyle parlıyor. Kimininki kahkahalarla çınlıyor gibi görünürken, içinde dinmeyen fırtınalar kopuyor. O gün, binlerce yıldır taktığımız maskelerin dönemi bitiyor ve gerçek başlıyor. Ruhları görmek, başta sihirli bir hediye gibidir ama çok geçmeden ağır bir lanete dönüşüyor. Çünkü artık kimse hiçbir yalanın arkasına gizlenemiyor. Ve sen fark ediyorsun, belki de insanlar sırf görünmez kalabildikleri için iyilik yapıyor, rol kesiyorlardı. Şimdi herkes çıplak ve bu çıplaklık her zaman güzellik anlamına gelmiyor. Bazı insanlar dikkat çekmemek için, parlamamak için bilinçli olarak karanlığa sığınırdı. Şimdi o karanlık bedenlerinden taşıyor ve dünya bir anda acımasızca dürüstleşiyor. Artık kimse kimseyi kandıramıyor. Ama asıl soru şu: gerçekleri görmek mi daha zordur, yoksa o gerçeklerle yaşamak mı? Sevdiğin birinin ruhunun yavaş yavaş karardığını gördüğünde ne yaparsın? Kaçar mısın? Yoksa kalıp onun ışıksızlığına alışmaya mı çalışırsın? Bir süre sonra insanlar birbirlerinden yavaş yavaş uzaklaşmaya başlıyor. Çünkü ruhlar çıplakken yalanlar ölebilir ama mesafeler büyür. Kimi kendi karanlığından utanıp saklanacak bir köşe arıyor, kimi başkasının parlak ışığına dayanamayıp gözlerini kaçırıyor.
Ve insanlık bir kez daha büyük bir sınavla karşı karşıya kalıyor. Acı veren gerçeği bilmek mi, yoksa huzurlu bir yalanı korumak mı daha iyidir? Bazı ruhlar o kadar saf, o kadar berrak ki yanına yaklaşmak bile kalbini arındırıyor. Sanki bir pınardan su içmiş gibi ferahlıyorsun. Ama bazıları yanından geçerken ruhunda soğuk bir rüzgar bırakıyor. Ruh tıpkı hava gibidir. Görünmezken bile her zaman hissedilir ve bir gün o kaçınılmaz an gelir. Aynaya bakarsın ama bu kez gördüğün sadece yansıman değildir. Kendi ruhunu da görüyorsun artık. Işığının bir kısmının sönmüş olduğunu, bazı yerlerde karanlık gölgelerin dolaştığını fark edersin. O an donup kalırsın. Çünkü başkalarının ruhunu görmek, onları yargılamak kolaydı. Ama kendi ruhuna, kendi karanlığına bakmak, işte o bambaşka bir savaş. Geçmişin pişmanlıkları, affedemediğin anlar, söylediğin yalanlar, hepsi birer renk olmuş, ruhunun üzerine sinmiş, her karanlık düşünce ruhunda silinmez bir iz bırakmış ve şimdi hepsi orada, saklayamıyorsun, kendinden bile. O gün bazı insanlar delirdi. Bazıları ise hayatlarında ilk kez gerçek huzuru buldu. Çünkü görünürlük bazılarına cehennemdi, bazılarına ise özgürlük. Gerçek herkes için aynı ağırlıkta değildir. Ruhları görmek, insanların niyetini okumak gibidir artık. Sana sevgiyle yaklaşanla çıkarıyla yaklaşanı bir bakışta ayırt edersin. Ama bu yeni bir korku yaratır. Artık kimse kimseye tamamen inanamaz. Çünkü herkes birbirinin en karanlık içini görür. Bir zamanlar gözler ruhun aynasıdır derlerdi. Şimdi o söz, kelimenin tam anlamıyla gerçeğe dönüşmüştür. Ama gözlerin taşıyamadığı o ağır yükü artık kalpler taşımaya başlamıştır. Ve dünya tarihinde ilk kez gerçekten şeffaftır. Ama o acımasız şeffaflıkta kimse uzun süre yaşayamaz. Çünkü insan biraz da gizemle var olur. Görünmezlik aslında ruhumuz için bir zırhtır. Biraz sır, biraz sessizlik, hepsi hayatın dengesidir. Her şey apaçık görünür olduğunda insan doğası savunmasız kalır. Bazı ruhlar zamanla birbirine karışmaya başlar. Birinin ışığı diğerine geçer, birinin gölgesi ötekini örter. Ve insanlar o zaman anlar, aslında hiçbirimiz tamamen kendimize ait değiliz. Hepimiz birbirimizin içindeyiz. Dünyada artık yalan yoktur, evet, ama huzur da azalmıştır. Çünkü bazen gerçeğin ağırlığı en tatlı yalandan bile daha soğuktur. İnsanlık bu acımasız görünürlüğün bedelini ödemeye başlar.
Kimi içe kapanır, kimi gözlerini kapatır. Bazıları ise etrafındaki ruhları kaplayan o karanlığa bir umut ışığı olmak için çabalar. Peki senin ruhun nasıl görünürdü? Göz alıcı bir parıltı mı, yoksa derin bir gölge mi? Belki de ikisi birden. Çünkü insan ne tamamen ışıktır, ne de tamamen karanlık. Her birimiz yarısı gölge, yarısı ışıktan oluşmuş kusurlu bir bütünüz. Ve belki de evren tam bu yüzden dengesini koruyordur. Çünkü saf ışık kör eder, saf karanlık ise öldürür. İkisi bir arada olduğunda yaşamın anlamı doğar. Ruhlar görünür olsaydı belki de ilk defa gerçekten insan olurduk. Ama bir süre sonra şunu fark edersin, ruhları görmek, onları anlamakla aynı şey değildir. Anlamak bakmak değil, hissetmektir. Ve belki de bu yüzden görünürlük tek başına yetmez. İnsanı insan yapan görünmeyeni hissedebilmesidir. Zamanla insanlar yeniden gözlerini kısmayı öğrenir. Ruhları görmek yorucudur. Herkes yeniden gizlenmek, o eski güvenli kabuğuna dönmek ister. Ve dünya ikinci kez kararır. Ama bu sefer bir fark vardır. Karanlık artık korkulacak bir şey değil, korunulacak bir sığınaktır. Bir çocuk annesine sorar, "Anne, neden artık ruhları göremiyoruz?" Annesi şefkatle gülümser. "Çünkü artık kalbimizle görüyoruz çocuğum. Belki de insanlığın asıl olgunluğu budur. Görmeyi değil, hissetmeyi öğrenmek." Ruhlar görünür olsaydı, belki ilk gün birbirimizi acımasızca yargılardık, ikinci gün utanırdık. Ama üçüncü gün birbirimize sarılırdık. Çünkü en sonunda anlardık. Hepimiz aynı ateşten geçmişiz, aynı yaraları taşımışız. Ve o gün insanlık ilk kez gerçekten aynaya bakardı. Ama bu kez camdan değil, birbirinin gözlerinden. Çünkü en saf ayna başka bir ruhtur. Ve belki de cennet, birbirini gerçekten görebilen ruhların yaşadığı yerdir. Sonunda ruhlar yeniden görünmez olur. Ama artık her şey farklıdır. Çünkü görmeden de görmeyi öğrenmişizdir. Artık her selamda, her içten tebessümde bir ruh diğerine dokunur ve o temas evrende görünmez bir ışık gibi yankılanır. Dünya yeniden sessizleşir. Ama bu sessizlik ilk baştaki cahil sessizlikten farklıdır. Artık içinde derin bir anlayış vardır. İnsanlar birbirinin ruhunu görmek yerine hissetmeye başlar. Ve belki de asıl görme tam da o anda başlar. Çünkü en sonunda anlarız. Ruhları görmek bir armağan değil, ağır bir sorumluluktur. Ve en büyük ışık görünmekte değil, anlamaktadır. O yüzden insanın en uzun yolculuğu gözle değil, kalple bakmayı öğrenmektir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki yolculuğumuzda görüşmek üzere, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.